Festivali şenlikleri. Töreniyle başlamışlar. Her zamanki gibi. Baş pehlivanlar. Önemli isimler İsmail Balaban, Yusuf Can Zeybek burada. Ertuğrul Dağdeviren, Erkan Taş da burada sanırım. <laughs> Cazgır bayağı <laughs> kıtayı yönlendirdi ya. <coughs> Fotoğraf çektirmek için. iki, dört, altı, sekiz, on, iki. İlk turdayız. Evet, İsmail Balaban burada. İlk turdayız. İsmail Balaban'ın galibiyetini göreceğiz. İsmail Balaban burada. Sarmadan arka kadrajda galip gelmiş. Rakibi de maşallah var. Kim bu? Menderes Saltık İbrahim Çorman'a kas kanadıyla galip geliyor. Osman Aynur, Mustafa Taş, kim? Mustafa Taş'a benzettim ama bir günde çok fazla güreş halledince Mustafa Taş galip diyeceğim. Burada puanlamaya gidiyor arkadaşlar. O yüzden devam et bekliyor güreş. Serkan Serttürk bu güreşlerin burada Mustafa Batu'yla güreşte bir sarı kart görmüş. Hatta çok itiraz etmiş. Niye bu kadar kastı anlamadım. Burada hala itiraz ediyor. Ertuğrul Dağdeviren'den günde altmış ama geçmemiş. Ertuğrul bu yenişleri iyi yapıyor. Devamında da galip gelmiş. Salih Torum'a karşı. <coughs> İlk turda görebildiklerimiz bunlar. Erkan Taş, Mustafa Taş da burada.
İkinci tur. Bu bir kanal da vermedi bunu ya. Uşak Belediyesi'nin kendi sayfasından yayınlandı. Ondan dolayı <laughs> ne yapmış bunlar ya? Hani biraz geyik falan yaparlar, iki müsabaka birbirine girer de bu sefer cazgırı da araya almışlar. Ha, Mustafa da açmış yani. Cazgırı da almış araya. Emin geri. Baya baya düşmüşler yani. Peki. Sol tarafta Ertuğrul Dağdeviren'i mağlup eden kim? Yusuf Can Zeybek güzel bir gaz kanadı yapmış. Görebildik mi? Hemen en soldaki hakemin önünde. Gelişine bir gaz kanadı yapmış. Yusuf Can Zeybek galip. Ortada da İsmail Balaban Mustafa Taş'ı mağlup ediyor. Ya Balaban niye böyle hareketler yapıyor anlamadım ya. Bir vurmuş. Tamam. Bir hareketler yaptı da anlamadım sebebini. Belki de geyiğine mi yaptı, ciddi mi yaptı anlamadım. Güzel ağalık ihalemizde. Osman Aynur. Of. Neredeyse iyi kazanıyorum dediği yerde mağlup olmuş Erkan Taş'a. Üçüncü turdayız artık.
Menderes Saltık, İsmail Balaban mücadelesi. Hakem burada düdük çaldı, durdurdu güreşi. Devamında da İsmail Balaban intikamını alıyor. Menderes Saltık'a yaptığı harekete bak. Biraz akılmıştır. Belki de haklıdır. Rakibi de çok boğduysa. Devamında çift paça çekerek galip geliyor Menderes Saltık'a karşı. <coughs> Ortada birinci de iyi pehlivan damarı yok mu ya? Duruşu bile pehlivan duruşu ya. O sağ eline bak. Kısmetten tutuşu. Bak. Olur mu çocuklar? Finaldeyiz. Yusuf Can Zeybek, İsmail Balaban finali. İsmail Balaban da hep çırakları, yani eski çırakları diyelim. Mustafa Taş olsun, Yusuf Can olsun. Yine çift paça galip gelmiş diyecektim. Burada galip gelmedi. İtiraz etti ama açık düşmedi burada. Menderes Saltık da bir ara onlarla Büyükşehir Belediyesi'ndeydi. Belki hala oradadır. Yusuf Can Zeybek'e karşı galip İsmail Balaban. Şimdi Salı